Selam. Yeni vlog'dan selam. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. <laughs> Bir tane şey söylüyorduk ya biz. Selamünaleyküm. Ben gel. Benim adım Azra. Neydi o? Bir şey vardı ya.
İlk önce düşün sonra yap.
Be Selamünaleyküm birader ben gel. Benim adım Azrail falan diyordu. Tövbe estağfurullah. Ya şurada şurada. Aşkım hadi sen bulursun ya. Böyle akşamdan bir açılış yapıyorum. Ses ver. De, benim dediğim yere gelmedi mi?
Yapardım. <laughs>
Kapı çaldı. Böyle de denk gelmezsiniz ama.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Selamünaleyküm, selamünaleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. O ne?
Halı yıkaman için getirdik.
Yıkamam için.
Sen bizim makine sığmıyor.
Yıkamam için değil, makine yıkayacak. Sok makineye.
Saçlarım güzel mi? Saçlarım çok kötü. Çekmeyin beni böyle.
Saçların çok güzel. Sırma saç.
Beğenme, beğenmezler sonra beni.
Bunlar nasıl? Nasıl şeyleri bu yıkanıyor?
Ben de öyle abimler geldi işte. <laughs> Videodayken Ero da burada. Sen de selam ver. Bu da bir önceki vlogumun şeyini yapıyor. Son renderların şeylerini, düzenlemelerini yapıyor.
Teşekkürler.
Ağzında sakız cakkıdı cakkıdı. O zaman yeni vlog başlasın. Bu arada biz bu akşam yemek yerine böyle lokal yapmaya karar verdik ve bu videonun başında da gösterdiğimiz Nazlı'nın tarifiyle tavuk salatasını yaptık şehriyeli. İçine sonradan dereotu ve limon da ekledik bu arada söyleyeyim. Bir de annemin kendi el cihazlarıyla açtığı yufkadan peynirli kaşarlı börek.
Ne yapıyorsunuz kızlar?
Bir de bir şey daha vardı, dayanamadım ben onu yedim. Bir de böyle patlıcan közlemesiyle sarımsaklı, içinde işte cevizli bir şey, salata türü bir şey vardı ama biz dayanamadık, bunu yedik.
Afiyet olsun. Anne sen beni özlemedin galiba.
Yedik vallahi. Sen özleseydin gelirdin kaç gündür. Konuş, böylesin böyle.
Ne? Ne hiç aramadı sormadı.
B- böylesin böyle konuşma.
Kızım biz ev taşıyoruz, bir şey yapıyoruz, biz uğraşıyoruz.
Ko- Günaydın diyeceğim, ayıp olacak çünkü <laughs> gün ayalı bayağı oldu ve ben sabah tabii ki de yataktan böyle kalkmadım. Ama hala üzerimde pijamam var. Neden? Çünkü pijama rahatlıktır. Dün akşam abimler buradaydı. Ailecek birazcık sohbet ettik. Bir takım dedikodular döndü, dönmedi değil. Kimse inkar edemez bunu. <laughs> O yüzden çok fazla kamerayı elime alamadım. İşte dedim birazcık kendime geleyim. Bir önceki vlogda o kadar kötüyüm ki edit yaparken ah ah diye diye böyle hani derdim güzel gözükmekten ziyade şey böyle enerjik gözükmek ve editlerken kendimi iyi görmek. Öyle olduğu zaman çünkü daha çok vlog ve video çekme isteğim geliyor. Neyse, gene bir önceki vlogdan <laughs> bahsedeceğim. Herkesin yorumu için çok teşekkür ederim. Yaşadığımız başımıza gelen bir takım kötü olaylardan bahsetmiştim o vlogda. Çok güzel dualar aldım. Dilerim bütün o dualarınız dönüp dolaşıp sizi de bulur. Ve gene bir önceki <laughs> vlogdan o vlogun devamı çünkü resmen. Şey, yeni doğan birkaç tane kıyafet aldım demiştim. Birkaç tanesi daha gelmedi demiştim. Onların artık son iki parçası da gelmiş bulunmakta. Onları göstereyim diyorum. Şöyle hafiften yavaştan döne döne. <laughs> Şöyle ben bilmiyorum, çok seviyorum koyu rengi siyahı bebeklerde, bir de beyazı açık renk olarak. Şöyle önünde Mom's Little Boy, yani yüksek olasılıkla annemin küçük boyuyum yani. <laughs> Erkeğim demek. Böyle bir tulum ama bu tulumun altı komple açıldığı için mesela tek bacaktan olmadığı için kullanışlı olur diye düşündüm, aldım. Yeni doğan bir de şu şekilde kendisinden şapkası var ve bunu biz annemle çok beğendik. Yani aşırı hoşumuza gitti. Şöyle bir takımımız var. Şöyle üstümüz, teyzesi, tamam mı? Bu alt şeyimiz, neyimiz işte bu?
Hande?
Pijamamız.
Onun iki tane mi eldiveni var?
Bunun eldiveni değil anne. Birisi şapkası.
Ha, o eldiven gibi gördüm.
Ay çok güzel. <laughs> Şöyle birisi şapkası ve bir de şöyle eldiveni var. Şöyle de bu tarz yandan çıt çıtlı olan şeylerin yakası biraz diğerlerine göre açık olduğu için üşütmemesi adına şöyle boynunu kapatabileceğimiz bir fuları da takımların içinde oluyor ki önlük görevi de görüyor bu bence. Bu bizim çok hoşumuza gitti. Muhtemelen bunu hastane çantasına koyarız diye düşünüyoruz. Bir tane komple set halinde hastane çıkışı alacağım. Ona henüz bakmadım, karar vermedim ama hani iki üç tane de böyle takım koyacaksak bunlardan bir tanesi muhakkak bu olacak. İnşallah Allah'ımın izniyle. Öyle işte, bizde günler böyle geçiyor. Vakit daraldıkça heyecanda başlamaya başladı. İnşallah sağlıkla kavuşalım hepimiz evlatlarımıza ve Rabbim isteyen ve dileyen herkese hayırlısıyla hayırlı zamanda nasip etsin. Ben şimdi şu üstümü bir değiştireyim, pijamalarımdan <laughs> çıkayım ve tekrar gelirim. Ay tipime bak, ne oldum gene. İçeride mayışık mayışık televizyon falan izliyordum. Ve bayağı uzanarak. Sonra canım bir şey çekti ve bir yaramazlık yaptım. Ve tabii ki buna Adoş'u da dahil ettim. Ve bize işte aslında çok kötü, evde yemek varken niye böyle bir şey yapıyorsun ama işte Can bu çekiyor. Böyle bayağı döner söyledim. Bayağıdır da dışarıdan böyle abur cubur falan yemiyordum dedim. Aman sefamız olsun kız. Şimdi onu yiyeceğiz. Ondan sonra Adoş tutturdu dışarı çıkalım diye. Ya gözlerim falan aktı benim ya.
Nazar oldu nazar.
Bak bak. Anne sen hep nazar oluyorsun. Okuyorum ben sürekli. Sen de okuyorsun biliyorum. Sen de oku. <laughs> Demiştim ya ben birkaç vlog önce üç beş gün sonra düğme yeleklere. Bugün yedinci gün hala almadık. <laughs> Onları alalım diyor. Ben çok üşeniyorum. Bilmiyorum ama.
Ben beğenmez diye almadım. Onunla birlikte beğeniriz diye ama bir türlü.
Ya sen iyi de dikmişsin. Diktiklerini beğenmişim düğmeler. Ya düğmelerde şöyle bir problemimiz var.
Eren.
Eren, Eren, Eren düğmeli şeylerden nefret ediyor.
Eren.
Ne kendisinde ne başkasında.
Ama yelek, yelekli düğmesiz olmazdı.
Bak ne göstereceğim. Bunu bir önceki vlogda aldığımı gösterdiğim bir şey vardı. Şu takım var ya Uraz'a. Bak dikkat edersen bunun burasında düğme vardı o vlogda. Tam şu cebin üstünde, küçük cebin üstünde. Ve dün akşam, dün akşam gördü bunları, onu gösterdim. Onu söktürdü, söktü. İstemiyorum, çıkar diye. <laughs> Böyle biri bu, anladın mı? Ya düğmenin hiçbir şey alamıyorum. Mesela ben şey çok seviyorum, böyle polo yaka çok seviyorum. Ama bir şekilde alıştıracağım ama nasıl alıştıracağım bilmiyorum. Düğmeli şey aldırtmıyor bana bile. Yıllarca ben şey çok seviyorum, düğmeli pijamaları bu arada. Hani önü gömlek gibi. Bana yıllarca giydirtmedi biliyor musun? Hayır dedi, aldığımda çıkar ne olur çok gıcık oluyorum dedi. Artık dedim yeter yani. <laughs> Yeter. Tamam sen giymiyorsun ama milletin giymesine de karışma dedim ya. Öyle işte o içimi döktüm. Buradan sana sesleniyorum aşkım. Çok gereksiz bir tik. Çok gereksiz. İnsanların her türlü tiki olabilir ama düğme tiki de çok tik şey çok da <laughs> gereksiz. Neyse çok konuştum. Gideyim yemeğimi yiyeyim bari. Bu savaşı anam kazandı. Neredesin kız? Kaçmış. Ve çıkıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkarken sol ayak, girerken sağ ayak. Ben tabii ki Eron'un terliklerini giyiyorum. O kadar aidat veriyoruz bari asansöre binek ya.
Kaybolur bak.
Bu asansörün ışığı ne kadar kötü ya.
Kapı ne biçim oldu ya?
Anne basarsan asansöre hareket edecek.
Yok ya.
<laughs> Basmazsan.
Ben bekliyorum ki gitsin.
Böyleyiz, böyle. Böyleyiz.
Nasıl böyle mi?
<laughs> Yelekleri de yanımıza aldık.
Nasıl olayım böyle?
Baka baka seçeceğiz. Hadi mutlu musun? Çılgın anneanneş. Gerçekten çok şekilim terliklerimle. Tuvalet terliği gibi birazcık ama çok rahat. Ne yapayım? üç Kasım iki bin on yedi. Burada kınamı yapmıştım. Ve şurada çok feci bir kaza olmuştu. O aklıma geliyor hep.
Evet, biz eve geri döndük. Şöyle ki artık Uraz'ın tülüne en sonunda karar verdik. Hemen anlatacağım. Şöyle birazcık oturayım, yoruldum. Şimdi biz en başından beri Eren'le Uraz için, yani onun odası için rustik perde tül işte fon bakıyorduk. Öyle hayal ediyorduk. Önce bir tane perdeciye gittik işte, sorduk. İlk başta Ikea'ya gittik. Orada çok fazla kafamıza yatmadı böyle, hani düşündüğüm gibi e, şeyler bulamayınca. Dedim bizim buralardaki perdecilere bakarım. Baktık. Ölçü almak için eve geldi. Rustik'te okeydik. Sonra darararam <laughs> dedi ki burada çok kullanışlı olmaz. Çünkü o odanın camları bu camlar gibi değil. Biraz kirişin içine, yani içinde kalıyor böyle. Yani olmuyor. Bir de şu tavanlarda şöyle havuz olayı olduğu için bak şurada şöyle bir derinlik oluyor. Korniş bile şeyde. O yüzden zorlanırsınız demişti. Bir de demiştik ki tamam olsun, biz gene de bir fiyat alalım dedik. Rustik hariç sadece tül, sadece tül yani iki metre, hatta bir seksen falan beş yüz elli lira bir fiyat çıkardım. Ya aynı boyutlarda bir de fon gerekecek. O da beş yüz elli olsa veyahut da daha fazla olsa. E rustiğe ayrı para. Derken böyle neredeyse bayağı bir fiyat tutacaktı. Ama olsun dedik ama bu sefer de kuşkularımız başladı. Dedik ki e, kullanamayacaksak, e, kiracıyız. E, başka bir eve geçtiğimizde o cama uyacak mı bu falan diye düşünmeye başladık. Kendi evim olsa feda olsun eğer varsa cebimde. Sonra biz dedik ki Eren'le rustikten vazgeçelim. Normal olsun yani, yapacak bir şey yok. Başka bir tülcüye girdik annemle bugün, hemen ayaküstü öyle denk geldi. Orayla görüştük işte. Hatta dedi ki müsaitse abla hemen geleyim bakayım dedi. Dedim olur. Geldi baktı, doğru söylüyorsunuz. Ben işte olayları anlattım. Buraya rustik biraz can sıkıcı olabilir dedi. İşte ne yapsak diye düşündük. Sadece fonları rustik yapalım dedik ama iki duvar, yani yanlarda kalan iki duvarın eni eşit değil, kötü duracak. Derken gene kornişe döndük ve tül ve orada beğendiğim tülden, yani daha önce gittiğim yerdeki tülden çok daha güzel, çok daha ucuz. Şok oldum, şaşırdım. İlk aldığım yerde korniş fiyatından vermişti aslında fiyatı bana. Ve bu duvardan duvara. Dedim tamam. Öylelikle tülümüze karar verdik. Arkada zaten güneşliğim vardı mevcutta. Onu kullanmaya devam edeceğim. Önleri küçük, böyle düz, hani şey yapmadan fon dikleyeceğim. Ama fona da dedim ki duvara uygun yapmak istemiyorum. Çok boğar. Halısını alalım biz Allah'ın izniyle bir önce. Halısındaki renklere göre uydurmaya çalışalım. Ama tül artık olsun çünkü gündüzleri o perdeyi bir açayım. Perde kapalı olunca karanlık oluyor. Ben de karanlığı hiç sevmem. İnşallah yavaş yavaş. Şimdi sırada öncelik olarak halı var. Halıdan sonra fon. Fondan sonra belki avize. Yani o da çok şey değil. Ondan sonra işte süslemeler falan, öyle ufak tefek şeylerle inşallah odasını tamamlarız. Sonra da hayırlısıyla yavrumuzu bekleriz. Sağlıklı sıhhatle gelir inşallah. Ve bugün şöyle bir şey oldu. Dolap hesabım benim aktif değildi. Tatil modunu almıştım hamileliğimin başında. Bayağı zorlu bir süreç geçirdiğim için mide bulantılarımdan dolayı hiçbir şeyle ilgilenememiştim. Sonra bu ayakkabılar dedim ki bana e, küçük geliyordu. Anne sana olur mu dedim. Annemle normalde aynı ayağımız ama hani benim şu anda hiç olmuyor. Ve aldım, hiç giyemedim. Anneme de tabii ki de olmadı ama bir ihtimal. Ne yapsak ne yapsak, annem de dedi ki dolaba koyup satıyordun, satsana. Dedim olur.
Şu ayakkabılarım Lumberjack. Çok beğenerek aldım. İnternetten aldım. otuz sekiz numara. Sadece bir kere apartmanın içinde giyebildim ama çok sıktı. Ben de gerçekten <laughs> rahatıma çok düşkünüm. Ya otuz yedi numaraya rahatlıkla olur. otuz yedi numaralı ayaklara. O yüzden bunu dolap hesabıma ekledim. Ve dolap hesabımı tekrar aktifleştirmiş bulundum. Derken o sırada daha önce eklediğim iki tane elbisem, <laughs> hatta bir tane daha şu an satıldı. Onu da getireceğim. Satıldı şu abiye. Bunu sadece bir kere giymiştim. Nasıl gösterebilirim? Ve gerçekten çok güzel gösteriyor. Çok güzel duruyor. Şöyle lacivert renkte. Böyle fırfırlı kumaşı şekilde bir abiyeydi. Gerçekten ben bunu altı yüz liraya almıştım. <laughs> Şu anda çok çok uyguna gitti. Yapacak bir şey yok. İnşallah hayırlı olur giyen kişiye. Bir de şu elbise satıldı. Bu da gene çok severek aldım. Hatta bunu bir bayramda giymiştim ben. Ondan sonra bir daha giyemedim. Çünkü sıfır kol pek fazla kendime yakıştıramıyorum böyle. Hoşuma gitmiyor. Şöyle şu an <laughs> yıkandığı için çekti, ütülendiğinde normal haline alıyor. Bu elbisem de satıldı. Ve hatta şimdi şöyle bu elbiseleri de yükleyeyim dedim. Çünkü bunları da giyemem artık. Yani çok fazla giymedim ama bunlar birazcık kısa olduğu için çok seviyorum bu elbiselerimi de ama bunları da hemen şimdi dolap hesabıma ekleyeceğim. O yüzden buraya dolap hesabımın adını bırakayım. İsteyen olursa bakabilir. Gerçekten aldığım fiyatın çok çok altında yüklüyorum. Bunu poşetlemekten vazgeçtim çünkü birkaç gün böyle beklerse çok kırışacak gibime geldi. Ne bileyim, bir de bu kumaşın ütülenmesi çok kolay değil. Ben de kuru temizlemeye vermiştim. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Kargoya vermeden hemen önce paketleyeceğim pazartesi günlük. Yani ne kadar az kırışırsa o kadar arkadaş için iyi olur.
Annem şu an saçımı okşuyor. Çünkü neden?
Yeni tıraş olmuş.
Saç tıraşı oldum. Bayağıdır kamerayı elime almıyorum. İyisiniz inşallah. Biz bir markete gideceğiz.
Yalnız çantayla lavaboya girmem.
Cumartesi günü abur cuburum bitmiş. Arkadaşlar çok üzgünüm.
Bak ya.
Cumartesi günü akşamı abur cubur stoğum bitmiş.
Eren, abur cubur bir yerde.
Herkese çok çok teşekkür ederim. Bir önceki videonun altına yorum yapmışsınız arabayla ilgili. Dualarınız eksik olmasın. Atlatacağız ya. Bunlar da gelip geçecek.
Anksiyetemiz bozuldu biraz ama.
Üzülmeyeceğiz. Biraz bozuldu ama bir şekilde atlatacağız.
E sen ne yok ver istersen.
Neyse biz bir markete gidip gelelim. Ya da markette görüşelim.
Hayır ver, ben devam edeceğim.
Al abi.
Ona gideceğim markete. Çok seviyorlar market alışverişini, videolarını.
Öyle mi?
Aha. Evet hadi gidelim. Biz giriyoruz çıkıyoruz. Bugün gerçekten bayağı bir sirkülasyon halindeyiz. Ama hem yarın sabah kahvaltı için bir şeyler lazımdı. Hem de şimdi akşam atıştırmaya. Cumartesi gecesi.
Partimiz var.
Zaga gecesi. Eskiden öyle bir şey vardı.
Evet.
Vallahi.
Vallahi vardı. Helal olsun ya sana. Terliklerimi giyiyorsun hep ya.
Evet, bugün de bunları giydim. Hep bunlarla gezdim kocacığım.
Aferin sana. Ben giyemem zaten. Kaçkım var buna.
Vah benim kocam. Her şeyden önce sana bir tane pantolon almak lazım.
Hayır ya. Çorabım kaçmış.
Sen ne yapıyorsun?
Hiç bilmiyorum abi. Bugün jetle kestim. Belki onun şeyi sıçramıştır.
Bu arada saatler olsun tekrardan.
Teşekkür ederim.
Çok yakışıklı olmuşsun.
Bu arada harbiden çorap alacağım. Trendyol'dan.
<laughs> Trendyol'dan niye alıyoruz çorabı ya?
Ucuz oluyor arkadaşlar. Çabuk yırtılıyor ama ucuz oluyor.
Artık yukarı kadar kaydıramıyoruz.
Bağlantıya tıklatırız.
Anan da mı patates seçiyordu be? Evet. <laughs> Çok kötü kokuyor soğanlar. Kocanız Arçelik'te çalışıyorsa işiniz çok zor. Diyorum ki bulaşık makinesi temizleyicisi alayım. Hiçbir işe yaramıyor diyor.
Ben getireceğim.
Bir tane sıfır.
Şarkı da deli etti. Bak sıfır.
Biz bir almıştık. Şimdi bir tane sıfır alacağız. Ama şimdi buradan almayacağız. Niye buradan alalım ki? Eve bekle indirimli oluyor.
Sıfır işte ya. Sıfır alınca.
Evet. Deterjan. Bak burada varmış hepsinden. Şunu şimdi şurada gördüm. Hakkında hiçbir fikre sahip değilim. Alıp okuyacağım. Eğer hoşuma giderse bir tane bundan alacağım. Başladı abur cubur almaya. Hep bu yapıyor. Şu var ya şu. Şu koca olan yapıyor hep. Bak gene süt.
Sabote ediliyorum ama.
Ama o sütten ya. Bak kimler süt alıyor bak.
Cumartesi gecesi.
Sana yakışıyor mu hiç? Evet, marketten çıktık. Şimdi Ero ile annem süt almaya gitti. Çünkü yoğurt mayalayacağız. Geçen annem geldiğinde de mayalamıştı. O bitti. üç kilodan mayalamıştık. Şimdi tekrar bir üç kilo daha alıp mayalayalım dedik. Bekliyorum onları, böyle kahvaltıcılık gibi bir yerden <laughs> alıyorlar. Şurada da böyle bebek kıyafetleri satan bir yer var şu anda. Kendimi çok zor tutuyorum oraya gitmemek için. <laughs> Ama tutuyorum yani. Çünkü saat çok geç oldu. Tam tamına şu anda saat yirmi elli altı. Dururum. Şimdi saatim şekil önümden çek. Yeni saatim ya, saatimi saatten falan gösteriyorum. Eskiden telefondan gösterirdim hani. Tiplere bak, annem telefonla görüşüyor. Kim bilir kim aradı gene. Telefonu nasıl tutuyor ama işte İstanbul'da olduğunun bilincinde bir insan. Eren de kasada hemen şurada. Onu da görebiliyorum. Gelin damat. <laughs> Gelin damat demişim. Kayınvalide damat. <laughs> Gelin damat. Annem geliyor. Gelemiyor. Eren ona bakıyor. O Eren'e bakıyor. Bir şeyler konuşuyorlar. Ve annem gene gelemiyor. Annem yine bir şeylerin fiyatına bakıyor. Doymuyor patlıcana. <laughs> Evet, Eren sütümüzü ve diğer her şeyimizi almış gelmiş. Ben onlar sadece süt alacak diye bekliyordum. Bak gene ne almışlar. Amcacığım bir çekilir misin amcacığım? Şu anda belgeselimin ortasındasın. Geliyorlar. Evet. Vay be, yiğidime bak. <laughs> Evet ve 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 <laughs>
Ne var oğlum?
belgesel çekiyordum.
Öyle mi?
Evet.
İnsanlar, hayvanlar.
<laughs> Gelin kay aman gene gelin kaynana diyorum ya. Gelin şey neydi?
Ha, kaynana, damat.
<laughs> Az önce gelin damat dedim.
Sana öyle bir muz aldım ki piyasanın üç katı.
Pahalı mı?
Can sağ olsun.
Yani güzel mi? Önemli. Çünkü marketteki yeşildi yani.
Bence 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 güzeldir.
Maymun yemez o muzu.
Yok ya, gördüm güzel diye aldım zaten.
İyi tamam o zaman.
Bence güzeldir tadı.
Kesene bereket.
Afiyet olsun, ne demek.
Evet, şimdi biz evimize geldik. Marketten neler aldık şöyle hemen bakalım. İlk önce bu çıktı. Akşamları böyle midem kazındığında yemek için bence çok ideal. Ve şöyle kalsiyum takviyesi için kendime süt aldım. Bunları da tatlı falan yapacağız. Onlar için aldık. Bunu da tabii ki koca oğlanım için aldım. Şöyle kaşar peynirimiz. Çekirdek. Ay şimdi bu ne? Siz ben yokken ne yaptınız?
Aile boyu. Aile boyu.
Çekirdeğimiz var. Bunu hemen buzluğa at bence. Ve yarın mıhlama partisi yapacağız. Şöyle mısır unumuz. Yufka alınmış. Gene ben bilmiyorum. Kesme şeker, sallama ve demlik poşet çaylarımız. Biz bu çayı çok, en çok bunu seviyoruz. Bunu içiyoruz. Şöyle süzme peynirimiz. Gene Ero tarafından alınmış bir abur cubur tanesi. En sevdiğim krem peynir. En sevdiğim diğer krem peynir. Ve Laskizi mıhlama kuymak. Bu neymiş ki hazırlı? Bu ne? Bir bardak su ve bir su.
Ben
Aa hazır. Resmen hazır. Direkt mıhlama.
ben onu peynir diye aldım ya kız.
Annem bunu peynir diye almış. Kuymak peyniri diye ama bu bildiğin hazır şey. Deneriz. Bunu da deneriz hep beraber inşallah. Aşkım. üç, dört, beş, altı tane cips almışsın ya. Oğlum sen babana çekme tamam mı yavrum? Ne olur Allah rızası için. yedi, sekiz. Şu çikolatalar çok güzel. Bunları ben almış olabilirim. Bunları da annem çok sevmiş olabilir. Karamıyor. İrmik aldık. O irmik faciasından sonra çok merak ediyorum. Hemen açacağım. Tabii ki Türk kahvemiz. Şöyle pil aldık. Kumanda pili. Ve Eren kendisine bir sürü kola aldı. Bu eve hiç kola girmiyordu. Bu arada üç tane almış. Şimdi ben hamile kaldığımdan beri adam kola aşeriyor. Ben kendime gene şöyle soğuk çay aldım. Hani en, tamam bu da çok masum değil ama en zararsız soğuk içecek bu şu an, ne yapabilirim yani. İrmiğimizde sıkıntı yok herhalde. Bir takım siyahlıklar var anne, bunlar normal midir? Bir, bir bak.
Normalde.
Artık normal olsun lütfen.
Bu irmiğin kendisi.
Tamam. Şükürler olsun.
Bak işte bunu diyordum bak.
Geçen gün aldığımız hazır Koska'nın tahin pekmezini çok fazla beğenmediğimiz için şöyle kahvaltıcılıktan tahin ve pekmez alındı. Biz kendimiz karıştıralım diye. Bu ne?
Bilmem Eren'e sor.
Eren bu ne aşkım?
Höşmerim ama kızartılmış.
Yani şey, sizin peynir helvasına, tatlısına mı benziyor?
Gibi ha.
Okey.
Beğenirsem hep oradan alınca.
Tamam. İnşallah beğenmezsin. Şöyle bir muz.
Ben en çok muz yedim hamileliğimde ya. Başka bir meyve yiyemedim. Ve indirime girmiş duş jelleri. Duş jelimiz de bitmişti. Eren'e en acilinden <laughs> bir deodorant. Çünkü bitmişti onun deodorantı. Şöyle kolonya alınmış. Gene benden <laughs> habersiz. Ve şunu alacağımı söylemiştim hani, okudum üstünü, mantıklı geldi, aldım. Ama bilmiyorum, şimdi Instagram'da da soracağım. Eğer daha önce kullanan varsa, memnunsa içeriği falan, ben çok anlamam. Bana bir yazabilirse çok sevinirim. Ona göre kullanırım. Olmazsa başka bir şey temizlerken kullanırız zaten. Ve böyle sebzeler aldık. Ya bunları tek tek göstermeye <laughs> gerek var mı bilmiyorum. Domates, işte biber, patlıcan, salatalık, kavun. Bunda ne var bilmiyorum. Ve yoğurt olacak sütümüz. Böyle şimdi bunlar yerleşecek ama önce biz bir karnımızı doyuralım. Gerçekten kimse markete gitmeden benim evimde her şey var demesin. Gittiğinde bir sürü eksik çıkıyor kardeşim ya. Ay neyse, çok şükür. Rabbim herkesin dolabını doldursun, taşırsın inşallah. Kimseye açtığı çıktı bırakmasın.
Amin.
Amin. El Fatiha. Mecbur okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Ve Ero'nun geleneksel cumartesi akşamı <laughs> dolap düzeni başlamış bulunmakta. Kendi abur cuburları için, <laughs> yer açmak için.
Gel al.
Atma!
Atmıyorum, gel al diyorum.
Atma.
Şuraya.
Atma.
Niye gelmiyorsun ki buraya?
Kamera açık diye geçemiyor.
Ya
<gasps> Sansür sansür. Sana nikah düşmüyor. O yüzden senin yanında böyle gezebiliyor. Ama başkası göremez normalde.
Sen benim evladım oldun, oğlum oldun.
<laughs> Çok duygusal anlar yaşanıyor şu anda.
çöp.
<laughs> Burada ortalık elli altı oldu. Görüşürüz sonra. Şöyle bir ateş ölçerimiz vardı bizim, daha önce almıştık. Şuna pil aldık. Takalım, hazırda dursun dedim. Hem de biz de kullanırız yani. Ay yanlış pil mi aldık acaba? Ama kumanda pili koymuştuk ona da. Yapamadım ben. Ya pilleri yanlış taktım. Artı eksiği. Evet, yanlış takmışım. Bu arada bu gayet uygun fiyatlı bir ateş ölçer. Mecbur gidiyoruz Ero'ya, yapacak bir şey yok. Aşkım bu piller bozuk. Ya da ateş ölçerimiz bozuk.
Bye. Ne yapacağım bunu?
Pil var içinde ama çalışmıyor.
Yanlış takma olasılığın yüzde kaç?
Artı artı eksi eksi taktı.
Bence tam tersi olmasın?
Artı eksi eksi artı mı takılması gerekiyor?
Bence tam tersi. Sen yanlış takmış olabilirsin mesela. Bak çalıştı.
<gasps> Sen gerçekten çok büyük biliyorsun her şeyi hemen. <laughs> Bakayım kaç.
Kafama sıkar.
Lo.
Lo mu?
<laughs> Vallahi lo.
Bana lo dedi.
Bekle. Normalde bileğini getir ya. Bileğinden ölçelim.
Yok lan kafam.
Bileğini getir.
Kafama sık.
otuz altı nokta bir.
otuz altı üç.
<gasps> Benim ateşim var sevgilim.
sıfır iki.
Aramızda sıfır iki.
Çocuğumun ateşine bakayım. otuz iki dokuz.
Çok mu? Bakalım senin ateşin kaç bakalım. Aşkım ateşin otuz beşi geçmemesi gerekiyormuş. Annemin otuz dört, bizimkisi otuz altı.
Seni kandırmış.
otuz beşi geçmiş.
Telaş mı yaptın? Telaş mı yaptın?
Korktum.
Korkma korkma.
Hande otuz, otuz yediyi geçmiş.
Kandırmış.
otuz yedi otuz sekizi geçmiş. Hadi gelin ya.
Kandırmış anne, kandırmış.
Tamam. Hadi yeme, hadi biz artık yemek yiyelim. Çok dolandım. Başını da döndürdüm bugün vlogda biliyorum. Aşamaları gösteremesem de yoğurdumuz mayalanmak üzere buraya bırakıldı. Güzelce sardık, sarmaladık onu ve yani belirli bir saat kadar hiçbir şekilde dokunmaması gerekiyor. O yüzden yanından geçerken çok yavaş hareket ediyoruz. Bu arada ben editten çıktım ama Ero'yu bulamıyorum ya. Anne, annem namaz kıl- Ero. Evet, sonunda kavuştuk. Gel hadi, sevgi saati.
Sevgi saati tamam.
Sevgi saati.
Hmm.
Sarılmak. Az, ay, şimdi seni taşıyamam. <laughs> Saatler olsun.
Teşekkürler, teşekkürler.
Evet aşkım. Yine bır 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 çenem düşmüş bu videoda da.
Gerçekten mi?
Evet.
Az.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Çok kötü düşünmüyorum ya. Seni sev seviyorlar zaten.
<laughs> Kötü düşünmüyorum.
Hı.
Ama yine düşünemiyorum. O zaman artık kapatalım mı videoyu? Buraya bakarsan. Aynen aynen, o profil çok iyi duruyor aş.
Böyle mi?
Vay bebeğime bak be.
Teşekkür ederim. Oo, ciddi mi?
Allah'ım taş mısın be? Ha?
Taş gibi maşallah.
Nişantaşı kızlarıyla. <laughs> Bu saçmalıklarla dolu videoyu buraya kadar izlediysen Allah razı olsun.
<laughs>
İyi ki varsın.
Teşekkür ederim. İyi ki
<laughs> Ve hala kanala abone değilsen abone olmayı,
videomuza like atmayı unutmayın.
like atmayı evet lütfen unutma.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz mutlaka.
Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Bir sonraki video vloglarda görüşmek üzere.
Bye bye.
Ay şimdi böyle bir kapanış yok biliyor musun? Bak Anya Konya meselesi de değil artık.
<laughs>
Bu çok başka bir şey oldu.
Vallahi çok başka bir şey oldu ha.
Ya saatimle oynamasını ya. Bıraksan aşk.
Yok ya, kalp ölçüyorum, bir şey ölçüyorum, ben anlamadım.
Bırak.
Bütün her şeyini giyiyordum, bunu da ben takayım. Takabilirsem tabii ki de.
Sen kaçıncı deliğe taktın?
Bilmiyorum ki.
Aşk.
<laughs>
Çok kötü duruyor. Bir dur çevir. Ben üçüncüye takıyorum.